Başladı.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Gördüğünüz gibi sizi bir voleybol oyunu bekliyor. Ödülünüzü açıyorum.
Aç.
Açıyorum.
Aç.
Sizi çikokrem sıcak ekmek bekliyor.
Oo.
Çikokrem yanında adetten size birer tane de ekmek geliyor.
Oo.
Ekmeğin adı köy ekmeği.
Oo.
Arkadaşlar oyunu anlatıyorum. Oyun üçer kişi oynanacak.
Onu oraya
Bir dün arkadaşımızın bacağı Faruk doktorun yanında. Yarım saat sonra oyuna girecek. Oyunun voleybol oyunu buyurun sağa. Servisçiler Emir, gönüllülerde Niyazi.
Ya.
Hazır. Servisçiler hazır. Emir attı topu. Metin. Emir. Sayı 1-0 gönüllüler önde. Niyazi. Niyazi servis kullandı. Veli. Niyazi. Eşitlik oldu. 1-1.
Ver oğlum. Servisçi kullanır. Servisçi.
Servisçi kullanıyor topu.
Ya düzgün mü yani?
Evet. Emir. Niyazi. Veli. Sayı 2-1 oldu. Gönüllüler yine öne geçti. Niyazi başladı. Veli. Metin.
Bırak.
Sayı.
Bıraksana oğlum. Ya buraya düşecek.
3-1 oldu.
Tamam.
Bırak.
Bırak.
Ver.
Aa çocuğa bak sen ya. Ya burada Veli.
4-1.
Al birader şu topu.
4-1 oldu. Ünlüler birde kaldı. Niyazi, Metin, Veli.
İçeride. Tamam tamam.
4-2 oldu.
Ya Metin sen niye öyle yaptın?
Tamam tamam.
Gönüllüler 4, ünlüler 2. Hazır.
Bir daha ya.
Veli, Niyazi.
Dışarıda.
4-3 oldu. Gönüllüler önde.
Sen de.
Yap.
Niyazi 4-4.
Metin arkada kal bakalım.
Düzgün oyna.
Emir, Niyazi, Emir
Bir daha ya. Hadi bir
5
Ver bizde bizde.
Servisi verin.
4 oldu.
Nereye gidiyorsun oğlum?
Servisi verin. Şöyle şu tarafa geç.
Metin, Veli, Niyazi, Emir 6-4.
Metin öne git.
Gönüllüler önde.
Servisçi ya.
Metin.
Ver.
6-5.
Ya çok biliyorsan ben önde kalmam ya.
Geç şuraya lan.
Bana bakma.
Bana bakma oğlum.
İçer.
Bana bakma bana. Bana bakma.
Ben Ver Al.
7-5. Gönüllüler önde.
Ver lan.
Başlayalım.
Bırak.
İyi
Bırak.
İçeride.
paslaşma.
İçeride.
Bırak dedim bana niye hadi ya.
Top içeride.
Bırak dedim. Bırak topu böyle.
7-6.
Vuracağım böyle çevireceğim topu be ya.
Geç abi. Ben de sonra yapıyorum. Ver.
Ver ver.
8-6 gönüllüler önde.
Bak. Hadi dur kalın.
Niyazi, Veli 9-6 oldu.
Allah.
Niyazi, Veli
Hop.
Aa maşallah topa bak.
10'a 6.
Top çok çirkin. Niyazi.
Top çok pis be ya. Bilmiyorum lan topa vermedim.
Sabahtan beri oynuyor ya.
Aa.
Oğlum bu çocuk nasıl vuruyor topu böyle mi vuruyor ya?
Kavga.
11'e 6.
Bak ama.
Bırak.
Bırak.
Niyazi, Veli
Bir bırak. Çıksın ya. Aa! Vur ayağına.
Abi ya şu topu da bak.
Ver.
12'ye 7.
Ver.
13-7.
Ver.
Gel oğlum çocuk gel.
Gönüllüler adeta destan yazıyor.
Destan yazıyor. Destan.
İçer.
Destan yazıyor. Destan.
13'e 7.
Bırak.
Eğer gönüllüler 2 sayı alırsa setler 1-0 olacak.
Allah belanı seni topu ya.
Destan yazıyor gönüllüler.
14'e 7.
Gönüllüler destan yazıyor. Destan.
Gönüllüler adeta destan yazıyor.
Destan yazıyor.
Ne motorumuzu sonra gel.
Abi.
Hazır.
Sonra gel.
Doktorun yanında adam.
İçer.
Ay çocuğa bak sen.
15 oldu. Seti gönüllüler aldı.
Oğlum uyuyorsun galiba lan. Ver lan şu topu bana. Ben uyuyorum galiba uyuyorum.
1-0. Gönüllüler önde.
Uyuyor eşek uyuyor. Oğlum oğlum başlayın.
Muhammed.
Evet.
Hadi.
Servisçi yine Niyazi. Öteki takımda Emir. Emir.
Bırak.
Niyazi.
Gir. Ya gir.
Bırak dedim bana. Bırak beni bırak. Bırak diyorsun bak.
1-0.
Bırak demezsen bırakacağım ben topu.
Ünlüler önde.
Arkanda.
Bak.
Hop.
Abo.
Dur tutma. Dur tut oğlum.
Sonra.
Ay yavaş ya. Ay yavaş ya. Bıktık senden ya.
Ne yapayım lan öyle?
Bıktık senden ya.
Ne yapayım?
Hemen ayarlanır. Nasıl ayarlanacak?
Abo. Ya çünkü ayarladı ya.
Destan yazıyor gönüllüler.
2 birader bizim.
Destan.
Bak millet sen 80
Sen bizi yendirsen.
Abi oğlum bu niye çekmiyor?
Tamam.
Gönüllüler.
Bizde.
Biz aldık ama sayıyı.
Ben sana 2-0 2-0.
Aynen 2-0.
Hazır.
Servisçi kullanacak aslında.
Servisler oğlum.
O demin de kullandı.
Bırak.
Bıraktım.
Ha içeride.
Bırak diyorsun bana Niyazi ya.
3-0.
Bırak deme bana bile vur topa gelen toplara ya.
Ünlüler önde.
Emir. Yine Emir.
Vur.
Veli. Metin. Ayak. Top dışarıda.
Sen nasıl?
3-1 oldu. Veli. Emir.
Git.
Metin.
Bırak.
Ha.
Bırak.
İki kere dedi.
İkiletti.
Bırak dışarıda top.
İkiletti.
Bırak lan ayağını dışarıda vurursun top.
3-2. Ünlüler önde. Emir. Eşitlik 3-3. Eşitliği kim bozacak? Niyazi. Sayı.
Emir şöyle kullan.
4-3 oldu. Gönüllüler öne geçti. Emir.
Aa, baba baba.
Sen buraya geç. Ben kullanıyorum.
Destan yazıyorum ben destan.
5-3. Adeta gönüllüler destan yazıyor.
Sen.
6-3.
Ne çabuk 6-3 oldu be abi.
Sen misin?
Aynen. Ben kullanıyorum tabii sağ ol sayısı.
7.
Oğlum önde dur, önde önde. Çocuk önde bir duruyor.
8-3.
Şurada dur Emir. Ha.
8-3.
Allah. Bak al şu topu da başla.
Abo.
9-3.
Topa baksana ya.
10'a 3.
E topa doğru vuruyorum.
Geliyor topu da atla da topa var.
Birader geliyor.
10'a 3. Gönüller dedi hadi bir şey de bizden olsun. 10'a 4 oldu.
Hadi sayıda.
Adeta gönüller destan yazıyor.
Bırak.
Veli 11'e 4 oldu.
Abo. Çabuk 11'e 4 oldu. Hadi 11'e 4 oldu.
12'ye 4 oldu.
Gönüllüler destan yazıyor şimdi ünlülere.
Evet Niyazi, Veli.
Bırak.
Top dışarıda 13'e 4 oldu. Gönüller adeta yine destan yazıyor.
Ay.
Al.
14 oldu.
Abo.
15. Setler 2-0.
Geç.
Hepsi yazdı şerefsiz.
Al.
Hazır. Niyazi. Emir.
Aa.
Topu içeri düştü. 1-0.
Bırak.
Gönüller önde. Niyazi, Veli ve 2-0 oldu.
Bırak.
Veli
Adamlar görmüyor.
3 4 oldu.
Gelsin bana bunlar.
4-0. 4-1 oldu.
Al kullan.
Evet, gönüller önde. Ünlüler hala birde kaldı. 4-2.
Ver oğlum.
Nerede ya?
Onlar öyle yaptı kapıda.
4-3.
Bırak.
Bir dakika.
4-4.
Hadi gel
<laughs> Onlar
Bana bırak.
kardeşim.
öyle yaptı.
Eşitlik.
Bak. Hadi.
5-4.
Başlıyoruz gari. Başlayalım.
Ünlüler öne geçti.
Bırak.
Abi başlayalım ya.
Düşer.
Niye yapma?
Sen az arkada dur.
6-4. Ünlüler yine öne geçti.
Başlayalım mı gel?
Arkadaşlar eşitliğe vuralım gari. Veli, Niyazi. Sayı
Kaç bakalım.
6-5 oldu.
Gir.
Top gitmiyor ya, top gitmiyor ya.
Bırak. Gel lan birader.
Top gitmiyor ya.
Gitmiyor be ya.
6-6 eşitlik.
Bırak. Çıktı.
7-6. Gönüllüler önde. Evet, Emir ellemedi topu, 7-6 oldu.
7-6 7-6 gidiyor, ver oğlum şu topu.
Servisçi sen misin birader? Sen misin?
Sayı 8-6.
Bırak. Dışarıda. Şimdi destan yaz.
9-6.
Ha.
Yazıyor şimdi.
Gönüllüler destan yazıyor.
Dua et adam bilmiyor, ben de bilmiyorum.
Hadi be.
Hazır. 9-6.
Alo. Toptan kaçıyor, toptan.
10'a 6. Top içeri düştü. Hazır. Niyazi attı pasını.
Falan.
Sayı. Sayı ünlülere veriyorum.
Sen
Kafalan top yok.
ne yazdı ya?
Kaç kaç?
Kaç kaç.
9-7 oldu.
Hayır. Bırak. Hayır.
10'a 7. Gönüllüler önde.
Destan yazıyor kardeşim. Destan.
Adeta ünlüler destan yazıyor.
Hayır.
Aynen.
11'e 7 oldu. Yine gönüllüler önde. Niyazi. Veli kekelettiği için
Neresi?
Ben de olacak.
12'ye 7 oldu.
Oğlum sen oyun bak, azıcık yanıma gel lan, sen de orada durma ya çocuğa.
Bak bak bir kere.
Hazır.
Bir kere bak bak be.
12-7 oldu. Setler 2-0.
Arkadan.
Hazır. 14-7. Eğer gönüllüler alırsa set 3-0 olacak.
Hadi ben atayım. Hadi tamam. Hadi tamam. Hadi tamam.
Hazır. Niyazi ve top dışarıda.
Ya niye hadi ya?
14'e 8.
Al.
Ben yapıyorum bunu da.
Onlar 12.
Ben onu ben de yaptım onları.
Hazır. Veli. 3-0 oldu setler. Gönüllüler önde.
Oğlum ne oldu? Biz yendik.
Tamam geç.
Ver. Versene oğlum topu, daha demin siz başladınız ya.
Evet.
Sıfır da bırak ben.
3-0.
Ama başka.
Bırak oğlum bırak.
Ünlüler önde.
Ay ay topa bak.
1-0.
Ver.
Emir böyle vuruyor topa.
Ver.
Yakala.
Ay ana.
2-0.
Servisçi beni.
Ha, ver ver istersen.
Bana da çakmak giderler bak. Bana da şöyle çakayım. Destan yazıyor destan.
3-0 oldu.
Destan yazıyorum destan. Şöyle çakıyorum şöyle.
Hazır. 3-0 gönüllüler önde. Veli 4-0 oldu.
Servisçi ben oldum.
Servisçiler değişti, Metin oldu. 5-0.
Bekle.
Ayrıca gönüllüler destan yazıyor. Çok bir mücadele oyun. 6-0.
Ben bilerek veriyorum.
Oynamayı bilmiyorum.
Vallahi bilerek veriyorum. Kimse yok görünmedi bana.
6-0.
Başladım ayrıca çok değil.
Sen bak sen ya.
7-0. Bir tane hata versen 2 veririm adamlara.
Tamam ver ver.
7-0. 9-0 oldu. 12'ye 0.
14'e 0.
15 oldu. Fetler 4-0 oldu. 2 dakika su molası veriyorum size.
Oh.
Ne yapayım? Kavga giriyorum. Bakın. Kavga giriyorum sana. Bak şimdi.
Veli sen ağzını koy.
Ama şey yapmışlar şimdi.
Emir sen de beni tut. Emir sen de beni tut.
Gelin gel gel gel.
Bundan sonra ben başlıyorum bile servislere.
Sen başla da hata çok yapıyorsun sen.
Nasıl olak Kerem'e?
Bak ben orada kullanıyorum, ben bilerek sana bırakıyorum. Şerik yapıyorsun bak.
Ne diyorsun sen ya?
Hop!
Ha, ha, ha. Ne diyorsun sen ya?
Şşş, arkadaşlar Niyazi!
Murat Bey benim yaptığım bir şey var mı ya? Bak ben servisleri kullanmayı istiyorum.
Ver farkı.
Niyazi! Çık oyundan dışarı böyle yapmaya. Metin! Nasıl olak Kerem'e? Size su molası veriyoruz, şey yapıyorsunuz ya.
Servisleri kullanacağım diyor.
Oyuna dönün. İçmeyin su. Hazır.
Bırak!
1-0.
Servis kullanmıyor mu topu?
2-0.
Servis kullanmıyor. Tamam ben de kullanmıyorum.
Neyse. Allah. Bak Niyazi.
2-1 oldu.
Sana diyor baba ya.
2-2. 3-2. 4-2 oldu. Ünlüler öne geçti.
Marayım onu, marayım.
Hadi gel. Hadi devam et. Sayı geçersiz.
Niye?
Tutarak atayım topu.
O da öyle atıyor.
Hadi gel.
Daha demin öyle attı ya buraya.
Al tamam eli yedikten sonra.
Servis yallah topu başla bakalım.
Ver.
Ben başlarım ama onlar daha demin.
Servis sen misin? Dur bakalım.
Hayır, onlar da öyle yapıyor.
Servis sen misin servisçi?
Onlar da öyle yapıyor.
Servis sen misin oğlum?
Benim ne oldu?
Tamam geç bakayım şu ortaya. Oradan atamazsın servis.
Niye abi Allah Allah?
Kullanamazsın.
Niye öne git ya. Git hadi sen ne kal ya.
4-1.
Kim yeniyor?
4-1 ünlüler önde.
Çek beni çek. Abi ne yapıyorsun sen ya? Geç şu arkaya. Geç şu arkaya.
Tamam.
Evet 5-2 oldu. Ünlüler önde.
Allah'ım.
6-2.
Bir sayı aldıralım, aldıralım.
Sen yamuk sen ya.
Ah! Ne bekliyorsun lan benim?
Emir sen yamuk vurun bak böyle vururum bak sen yamuk vurun. Ben senin farkındayım bak.
6-2 oldu. 6-3.
Ver bana.
Pasa bile verdik daha.
Hazır.
Yetti ben sana. Pasa. Pasa kardeşim. Oğlum.
7-2.
Ya ben
Ünlüler önde.
Pasa ya. Pasa bu sefer tutarım.
8-3 oldu.
Niye sen de?
Bıraksana Emir, bırak Emir, bırak.
Ben hiç topa girmeyeceğim bu sefer.
Aa!
8-4. Ünlüler önde.
Resmen yazıyor. Sen.
Bırak bana ki sayı alalım.
Şuraya gel hakikaten şuraya.
8-5 oldu. Gönüllüler anca yavaş yavaş oynuyor.
Şuraya yanıma gel. Haklı ol.
Oyunun zevkini çıkarıyor.
Sayı bizim de. Sayı bizim.
Sayı 8-6 oldu.
Gir bırak.
8-7. 8-8 eşitliği yakaladılar gönüllüler.
İçeride
Gönüllüler adeta destan yazıyor Niyazi. 9-8 oldu, ünlüler yine öne geçti.
ne?
Bırak be.
Ben vereceğim ya.
10'a 8 oldu ünlüler önde.
Yok abo! Bırak ben biraz bırakırım.
11'e 8.
Bizde değil bu.
Ver oğlum.
Biraz gerçekten uzak.
9.
At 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 pas bana.
11'e 9.
Pas at bir kere versin.
Bakar onlara. 13 oldu.
Ver.
Kullan.
13'e 7.
İleri.
Dur bakalım nerede onu söyledi? Dur bakalım. Ver lan şu topu bakalım.
Siz yeniyorsunuz siz. Siz yeniyorsunuz siz.
Siz gönüllüler.
Al şunu tekrardan başla.
Ne parçayız?
Hazır başla. 13'e 8.
Şimdi seçiyorum.
Evet Metin, Veli, Niyazi. Top dışarıda.
Allah Allah.
14 13'e 9. Oyunu verin.
Ne arayacağım kardeşim?
Onlar ben.
Hadi.
Ver. 11'e 13.
Servisçi beni.
13'e 10.
Allah belanı. Onlar atıyor değil mi?
13'e 11.
Ne atıyorsun lan o?
Kaç kaç? Kaç kaç?
13'e 12.
Yapıyor. Abo!
Oğlum.
13 12 oğlum ne yapayım? Kaç tane hata yapayım?
Daha demin 9 diye bile 10 diyor daha demin.
Nerede 9 diyor? Nerede 9 diyor adamlar sana kaç tane sayı aldı?
Adam sen böyle ben seni görüyorum bak. Yapıyorsun daha
Ver bana.
Ha devam et, devam et oğlum.
deminden beri.
Ha.
Bana ver.
Ya tamam oynayın hadi.
Alın seti. Pes ettiler. Pes ettiler.
Sen niye yapıyorsun sürekli bir de?
Oyunu verelim mi?
Aa, oyunu veren de onu geçeceksen onu yapıyor. Hak yiyor bunlar.
Hiçbirimiz daha kimiz Veli? Adamlar oyunu öğretiyor.
Ha doğru da daha demin oynamayacağım ben.
Kalk oyuna.
Size kamera açık mı?
Yendi adamlar bizi. Alican var ya gelmiyor. Faruk da gelmiyor oyuna. Maçı Survivor oynuyorlar ya bunlar.
Hasta onlar.
Doğru birader. Haklı. Ben bu lafına katılıyorum.
Ben de katılıyorum.
Ben de katılıyorum. Survivor oynuyorlar gelmiyorlar. Bir de işte onu şey yapacaksın değil mi kazandıracaksın? Onu kazandıracaksın. Ya git şuradan Emirhan ya.
Sözde Faruk da oynuyor, gelmiyor.
Tamam devam etmiyor mu?
O da dün burada şeyde vardı şimdi yok. Dün kavgası yaptı. Faruk ayırdı bugün kim ayırdı? Emir ayırdı. Böyle şey olur mu? Tamam aldadım oranı. Kapat kaydı. Oynamayacağım ben.
Arkadaşlar bu durum size biz şeyi yaptık. Adamlar zaten 3-0 önde. Seti de aldılar.
Bunlar tamam.
4-0 oldu. Adamların bir seti kalıyor.
Bizim sayıyı da bana veriyor.
Bir seti kalıyor.
Ben bizim sayıyı da ona veriyor.
Bir seti oluyor. Adamlar siz pes edince adamlar kazandı.
Tamam ben onu diyorum.
Oyunu ben gönüllülere veriyorum. Buyurun seremonaya geçelim.
Geçmiyorlar sonra.
Geç.
Mesela gidiyorum var değil mi?
Bu ödül oyunu oldu.
Ya git şuradan ya.
Yaparsan ya Özcan nesin lan balon bak. Lan balon üstüne ne ettim bak.
Ya dur da Emirhan ya.
Bak bir tane balon nerede demiş Muhammed.
Benim mi bana?
Gelin Niyazi.
Ömür bırak abi topu ortada. Ortada bırak abi.
Bizim ödülü getirin birader. Hadi.
Bak bak. Tamam öyle bakalım oradan. Aç kalk oradan. Sonra kalk oradan. Geçin.
Bizim ödülü getirin birader.
Bu oyunu gönüllüler kazandı. Tebrik ediyorum. Ödülü de gönüllüler kazandı. Ödülünüz çikolata. Yanında köy ekmeği. Bu oyunu yine gönüllüler kazandı. Candan tebrik ediyorum. Gönülleri ödüle, ünlüleri adasına gönderiyorum.
Söz hakkı söyle.